Bugün İbo'yla çikolata alacağız.
Koş lan.
Tamam tamam. Çikolatayı seç İbo. Seç hangisiydi? Şundan mı alak? Bundan mı?
Hamza hoş geldi.
Biliyorum hangisinden alacağım? Bundan mı bundan mı?
Anne ayakkabıya bak.
Biliyorum. Bundan mı alak İbo? Bundan mı?
Yani bu da işte ne? Bundan alak.
Bunu, bunun tadını biliyor oğlum. Bu mu bu mu?
Yani bunu alak. Bunu hiç yemedik değil mi?
Bizim 60 TL'miz var lan.
Tamam. Haydi. Küçükler makarnayı. Hava atıyorlar aşağı bu paralarıyla. Ne alacağız Emirhan'la demiştik değil mi İbo?
Emirhan'la siz bunu mu aldınız? Emirhan'da.
Emirhan'la onun ben beyazın beyazından almıştık biz.
Daha önce kötüydü değil mi?
Çok güzeldi lan onun tadı. Şimdi senle bunu denemedik o yüzden bunu aldık değil mi?
Hiç denemedim.
Gel. Onu deneyeceğiz. Bum. Enayiler gitsin öyle deneyelim. Gel. He. Hadi gel İbo. Koy İbo. İbo gel lan koy. Koy koy. Koy hadi.
Bizim laflar alınmıyor usta. Yani böyle şey diyor ya seçici ya.
Yok ben ne alacağım? Ne alacağım abla ben?
Abla bir tane şundan.
Ben satıcıyım. Sen seçicisin ben satıcıyım.
Tamam canım.
He.
Temas var mı beyefendi?
Ha ben şeyden yana başına hiç burada üretim yok.
Olacak kızım da sen 600 çek.
İşte doğru.
Üstüne de sen düşer.
Yok yok.
Abla bir tane şundan
Kendi yerli malımız üretim.
He?
alacağız.
Tamam. Yok Mevlüt amca.
Sen 600 çek sen üstüne.
Yok yok çektim.
Bu kendine bir şey.
Yok yok olmaz.
Kendine bir şey al diyor yok diyor.
Yok yok Fatoş teyze.
Allah yarabbim. Al kuzum al.
Abla.
Al oradan 100 lira çek. Şey yap.
Yok yok hayır hayır hayır.
Sende yok mu hiç?
Hayır hayır vallahi. Hayır.
Yok olsun kızım olsun.
Hayır Fatoş teyze.
Sen 100 lira oradan öteberi al bir şey al.
Yok yok öyle olmaz.
Annene niye bir şey al oradan 100 lira.
Yok yok Fatoş teyze. Hayır vallahi.
Çek oradan 100 lira çek.
Yok yok çekilmez öyle olmaz.
Abla.
Neyse haydi görüşürüz sonra. Hey ağzına tatlı bir şey yapsaydın.
Teşekkür ederim. Yok olsun Fatoş teyze.
Gayrı gelebilirim.
Hayır.
Sende yok.
Burada dört buçuk var abla.
Haydi öpüyorum kuzum.
Hadi görüşürüz Fatoş teyze.
Görüşürüz haydi hoşça kal kuzum kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.
Burada kaça kadar duruyor?
Ee, dokuz buçukta çıkıyorum.
Gel İbo.
Aa, bayağı da dururmuş ha.
Sonunda lan iki saattir geçmiyor anasını değil mi?
Hadi şimdi yiyek mi?
Evet bir tanesi sen diyeceğim. Dur. Şunu tut İbo. Tut İbo. Evet çek ye. Nasıl tadı?
Güzel.
Evet benim.
Efsane ya.
Böyle kaldı mı? Evet. Güzelmiş lan harbi.
Oha.
Oha. Yuh lan.
Oha.
Hmm.
Üç kişi. Yok. Üç kişi birden. Bir. İki, üç, dört. Dört kişi birden geliyor zaten.
Evet, evet. Nasıl? Onun üzerinden kaç var?
Hı?
Onun üzerinden kaç veriyorum?
Bir.
Ha? 10 10 10 ver. En fazla 10 verebiliyorum.
On.
Dokuz buçuk. Beyazı daha iyiydi. Bay bay.